Tabii bu mübarek bir ay, Ramazan ayı. İşte öncesinde Şaban ve Recep ayları da artık Ramazan'ı müjdeliyor. Hepsi çok kıymetli, faziletli aylar. Fakat dikkatimizi çeken bir husus var ki bu aylar niye böyle faziletli diye düşündüğümüz zaman işin kaynağında Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında inmesi var. Ramazan ayının öyle yüce bir faziletli bir ay olması, KUR'AN o ayda indi. İçerisinde Kadir Gecesi'nin bulunmadığı 1000 aydan da daha hayırlı olan o Kadir Gecesi'nin böyle faziletli olması da KUR'AN o gece indi. Demek ki Kur'an'ın inmesiyle Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı oluyor. KUR'AN'ın inmesiyle Ramazan ayı da çok faziletli oluyor. Ve evvelinde de 2 ay kadar öncesinde de o bu mübarek günlere yaklaşacağımız zamanlar Ramazan'a hazırlık çerçevesinde düşündüğümüz zaman hepsi birbirinden kıymetli, birbirinden faziletli fırsat zamanları oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel faziletlerden, bu güzel fırsatlardan en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.